Sevgili arkadaşlarım merhaba. Size bir soru sorarak başlamak istiyorum Kulüp dizisinin incelemesine. Kulüp nedir? Futbol kulübü, gece kulübü, şehir kulübü, spor kulübü, satranç kulübü vesaire. Farklı kesimlerden insanların belli bir amaç için bir araya geldikleri yerlerdir değil mi bunlar? Zaten kulübün sözlük anlamı da buna tekabül ediyor. Bir futbol kulübünü düşünün, toplumun her kesiminden insan o takımı destekleyebilir. Amaç takımlarının başarılı olması ve bunun ortak mutluluğunu yaşamaktır. Yoksa herkes farklı farklı anlayışlara, inanışlara, hayat görüşlerine sahip olabilir. Ben bu diziyi izledikten sonra sabah böyle bir sakin kafayla metroda gelirken aklıma şu geldi. Aslında bir ülke de bir kulüp gibidir değil mi sevgili arkadaşlar? Farklı din, dil, renk, etnik köken, cinsiyet, hayat görüşüne sahip insanların oluşturduğu koca bir kulüp, ülke. Hüzün, acı, mutluluk, aşk, coşku, başarı, başarısızlık. Aslında bu diziye kocaman bir ülkenin, kocaman bir ülke ve bu kocaman bir ülkenin bir dönemi sığdırılmış. Kulüp dizisinde harika oyunculuklar, enfes müzikler, muhteşem kıyafetler ve dekor ile olağanüstü bir dil kullanımı var. Biz bu sinematografik açısına bakacağız. Benim eğitimim bu anlamda arkadaşlar. Bu açıdan bakacağız. Fazıl Say'ın elinin değdiği, Kenan Doğulu'nun yeteneğini konuşturduğu ve Salih Bademci'nin sahnede harikulade seslendirdiği besteler var. Zaten Salih Bademci diziye damgasını vuruyor. Onun bir tarafını hüzün, diğer tarafını bir kuş misali pırpır eden kalbinin ortaya döktüğü heyecanı diziyi alıp başka yerlere götürüyor. Fırat Tanış, Gökçe Bahadır, Asude Kelebek, Metin Akdülger, Barış Arduç hepsi çok çok iyi oyunculuklar ortaya koyuyorlar. Geniş ailede iyi kötü Bilal karakteriyle tanıdığımız Fırat Tanış burada kötü kötü olarak karşımızda. Aslında farklı farklı şeyler de var onun bu kötülüğünün arka planında. Bunu ikinci sezonda sanırım daha net bir şekilde göreceğiz. Burada dizinin bir yerinde o kötülüğünden vazgeçiyor, acımasızlığından vazgeçiyor. O bizim için geleceğe dair umutlarımızı bir anlamda yeşertiyor diyebiliriz. Matilda karakteri, yani Gökçe Bahadır'ın oynadığı Matilda karakteri hem güçlü kadın karakterini çok iyi oynuyor hem de hüznü çok güzel yansıtıyor. Rachel karakteri yetimhanede büyümenin verdiği o asilik, sertlik ve gözü karalığı sonuna kadar bizleri hissettiriyor. Gerçekten diziye damgasını vuran karakterlerden bir tanesi Asude Kelebek'in canlandırdığı Rachel karakteri. Metin Akdülger Gazino'nun, Kulüp İstanbul'un sahibi Orhan'ı canlandırıyor ki onun gerçek Orhan olmadığını da öğreneceğiz. Barış Arduç da bir taksi şoförünü canlandırıyor.
Tipik bir Ayhan Işık portresi var karşımızda orada. Barış Arduç'un oynadığı karakterde ve oldukça başarılı. Dizinin konusu ve anlattıklarıyla ilgili olarak detaya girmeyeceğim arkadaşlar. Bu çerçeve yeterli diye düşünüyorum. Çünkü insanlarımızın çoğu merak unsurunun taze kalmasını istiyor dizi izlerken. Ben de bunlardan birisiyim. Diziyle ilgili fikir sahibi olmak istiyoruz ama içeriden bazı şeyleri, şu şunu yap, Matilda Rachel'e bunu yaptı dediğiniz zaman o bütün sihri bozabiliyorsunuz. Bu güzel dizi izlemek için dizi içinden net spoilerlar vermeye gerek görmüyorum bu yüzden. Dizide benim fark ettiğim ve diziye başarı getiren bir unsur var. Bizde dizilerde genelde çok şey anlatılmaya çalışılıyor. Özellikle bu tarihi ya da dönem dönem dizilerinde. Ancak genel olarak finale doğru çorbaya dönmüş ya da aslında bu kadar çok şeyden hiçbir şey anlatılamamış, bir şey anlatılamamış bir sonla baş başa kalmış oluyoruz. Ancak burada durum böyle değil. Çok şey anlatılmış ama hepsi dengeli, ölçülü ve dizideki ahengi ahenk katan, hiçbir şekilde bozmayan bir şekilde işlenmiş. 1950'lerin İstanbul'unu anlatan hüzün dozu yüksek bir dönemin hem siyasi ve sosyal fotoğrafını da ve yaşam koşullarını da ortaya koyması açısından oldukça etkileyici bir yapım olmuş. Netflix'te uluslararası alanda da büyük ses getireceğini düşünüyorum. Kaliteli yapımlardan hoşlanan arkadaşlarımızın kaçırmamasını tavsiye ederim. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.